Minişler Parkta. Siz neden oradan çekilmiyorsunuz? E, biz buraya gömülecek mi? Bize bir şey diyor. E, evet. Neden? Aa! <laughs> Onu ittim. Çok iyiydi. Hey, tatlı var düştüm. Ha, en iyisi ben de şuradakiler ne yapıyor diye bakayım. Benim şeyden attın tatlı var mi? Evet. E, tamam o zaman gel. Yapalım.
Ben de bari kumumu kazmaya devam edeyim.
Aa! Beni kaldırsana. Ya beni indirsene. Hihi. Bak. Aa!
Oo.
Sen şimdi aa! Ne yaptığını sanıyorsun?
Bari şöyle gömeyim.
Seni anneme şikayet ederim. Ben de seni babama. <sighs> Neyse inelim. Beni aa! Gel bizler de şu kaydırak sırasına gidelim.
Ya.
Yok. Arkadaşlarımıza gidelim.
Çok güzel bir tane kumdan kalem oldu. Bir tane daha yapayım.
Evet, konumuz neydi? Bizim konumuz mu?
Hop.
Evet. Konumuz biz neden buraya saklandık acaba? Biz saklanmadık ki. Yani niye buraya battık diye.
Hop.
Ben de batıyorum galiba. Arkadaşlar!
Kumdan kalelerimi yaptım.
Arkadaşlar batıyorum, yardım etsenize. He, demek batmama yardım, batmana yardım etmeni istiyorsun. Hayır, beni çıkartın. Şey abla, küreği alabilir miyim?
Evet.
Ah, çok teşekkürler. Seni...
Ben de böyle elimden doldurayım.
Ya ne yapıyorsun? Seni gömüyorum. Beni gömme. Beni gömme.
Başla.
Beni gömme. Ah, demek seni çıkartmamı istiyorsun. Oh, <laughs> boğulacaktım. Seni annemi şikayet ediyorum.
Heh.
Anne!
Ne oldu oğlum?
Ben senin oğlun muyum anne?
Evet. Ay kızım yani.
Anne, şu arkadaşım beni gömdü. Hani şu kaydıran altında olan. Bak kaydıran altında benim.
Hey, gördüm seni, gördüm.
Eh, ben de ona çok kızdım. Gidiyorum.
Tamam bir şey.
Evladım. Efendim dedi.
Kardeşini de çağırsana, kız kardeşini.
Ah, kardeşim. Beni çağırıyorlar.
Ablanı da çağır.
Ev. Abla. Abla. Ay tamam. <laughs> Geldim. Neyse.
Öf. Artık çay yaşını. Bana abimin gideceği kuzenim. Biz neden aynı ülkedeyiz sen benim kuzenim? Biz ülkede değiliz ki. E, o zaman neredeyiz? Biz şehirdeyiz. He, şimdi anladım.
Bari kaydırak.
Bu salıncak düşecek. Yine
Kim elime kaydıraktan kayar? Ben kayarım tamam. Ay yani.
Benim başım döndü, sen benim. Arkadaşım. Arkadaşım efendim. Ya burası sanki biraz yamuk duruyor. E bence hikaye olmadı ki. Hep arkadaşım arkadaşım dedim, ben senin kuzeninim. Ay tamam kuzenim. Aa, salıncaktan. Aa! Sen beni salıncaktan düşürdün. Ama salıncak devrildi. O kendisi oldu.
Hey. Hey, kavga etmeyin.
Ama ilk önce o başlattı. Aa, aa, seni kaka dedim.
Ev tamam kardeşim.
Eee, seni anneme söyleyeceğim. Anne. Anne.
Ne oldu kızım?
Efendim? Efendim?
Kızım.
E,
Ben buradayım.
demek oradasın. <laughs> Kim beni gerekti? Kalelerim çok güzel oldu. Evladım. Ne oldu anneanne? Ee, sen niye oynamadın? He, oynayacağım. Kumdan kale yapacağım. Da da da. <laughs> Neyse. Şimdi ne yapsam? Kuma kızayım. Ee, Cupaya. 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 Şimdi beyinden bana olmasını istiyorum. Galiba kuma gömemedim. Hı. Ha, arkadaşım orada çok üzgün gözüküyor.
Bari kaydıraktan kayayım.
Arkadaşım, benden kaçma, senden çok özür dilerim.
Düştüm.
Hadi tahtada bar gömeyim. Aa, gerçekten o benim en sevdiğim park oyuncağı. Ay gel. Aa! <laughs> Aa, kafa üstü durabiliyorum. <laughs> Ee, şimdi ne alayım? Ne oynayalım? Bilmem. Ee, Skydrive'den kayalım hadi. Hop hop hop. Hop hop hop.
Hop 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 hop. Ya bizim üstümüze düştüler.
Hop, siz de kendinizi kuma gömmeseydiniz.
He, biz kendimizi kuma mı döndük?
Hop. Hop.
Ee, kuma gömülmek derken beni sallayın.
Hop.
Ne? Sallamak mı? Hadi gel seni sallayayım. Hop.
Hop. Tamam. Kaydık. Şimdi tatlıyı kim benimle biner?
Ben işte kay salıncaktan. Kuzenim sen ne yapıyorsun orada? Sürpriz. Tamam. Eh, bakayım ben ne yapıyorum. Sen ne yaptın?
Hop.
<laughs> Hadi gel ben seni salıncakta sallayayım.
Hop.
Şimdi tatlı var benim.
Ben ben.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.
Hop.